Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün az malzemeli, çok lezzetli şerbetli tatlı tarifim var. İlk olarak şerbetini yapıyorum. Bir tencereye iki buçuk su bardağı toz şeker, üç buçuk su bardağı su, dört beş damla limon suyu koyup kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan on dakika sonra ocaktan alıyorum. Kenarda soğuması için bekliyorum. Hamuru için karıştırma kabına yüz yirmi beş gram yumuşak tereyağı, iki yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekleyip elimle iyice karıştırıyorum. Unu da azar azar ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Yaklaşık dört su bardağına yakın un kullandım. Un miktarı koyduğunuz yumurtanın büyüklüğüne göre değişir. Hamurdan cevizden biraz küçük parçalar koparıp şekil veriyorum. Badem şekli veriyorum. Hepsine şekil verdikten sonra iki taraflarını da irmiğe bulayıp tepsiye diziyorum. Bir kürdan ya da bıçakla ortalarından hafif çiziyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında hafif kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırınımda yirmi beş dakikada piştiler. Fırından aldıktan beş dakika sonra ilk sıcaklığı çıkınca ılık şerbetle ıslatıyorum. Şerbeti gezdirdikten sonra diğer taraflarını çevirip şerbetin her yerine gelmesini sağlıyorum. Üzerine bir tepsi kapatıp bir saat şerbetini iyice çekmesi için bekliyorum. Bir saatin sonunda şerbetin hepsini içine çekmiş.
Üzerlerine ister toz fıstık, isterse de Hindistan cevizi ile süsleyip servis ediyorum. Ağızda dağılan yumuşacık bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Yiyen herkes çok beğendi. Çok bereketli bir tatlı oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimin devamı için lütfen kanalıma abone olup zili açarsanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.